Ölenlerin yaklaşık üç yüz elli bini çocuktu.
İki buçuk milyondan fazla çocuğa kalıtım yoluyla H I V virüsü bulaştı.
bin dokuz yüz seksen bir yılından beri
Evet arkadaşlar, e, bugünkü deneyimiz e, videonun başında da şarkısını dinlediğiniz gibi e, Let's Go arkadaşlar. E, prezervatif <laughs> üç adet e, BİM'den aldık bunu. Neymiş? Tırtıklı kar kabartmalı bilmem neymiş. üç adet varmış kutunun içerisinde arkadaşlar. E, bir tanesini aldığımda merak ettim. E, açmıştım. İki tanesini de bir tanesi burada yırtıldı. Nerede lan o parça? Ha. E, bir tanesi de yırtıldı. Bir tanesini de egzoza taktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi egzozu e, prezervatifledim. <laughs> Tıkadım yani. Şimdi bu şekilde aracı çalıştıracağım arkadaşlar. Egzoza e, prezervatifi tıkadım. E, bakalım ne olacak. E, kutunun içeriğini merak ediyorsanız e, kutunun içeriğinde şöyle göstereyim. Arka tarafı bilmem. BİM'de satılıyor bu. bir lira arkadaşlar. E, aldım ve aracımın e, egzozunu da deniyorum şimdi. İçer, içinde kullanım e, kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Bakayım ne yazıyor? Bir şey yazıyor mu? İthalatçı hedef Türkiye bilmem ne bilmem ne Türk İstanbul Türkiye falan yazıyor. Ee, başka yazan buralar hep yabancı diller. Ha, ekstra tırtıklı kayganlı kaygan üçlü kullanım talimatı var arkadaşlar. <laughs> Buna göre kullanıyormuşsunuz. Her neyse. Ee, ben şimdi bunlar benim çöp oldu. Şimdi kameramı buraya sabitleyeceğim ve aracımı çalıştıracağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak birlikte göreceğiz. Prezervatifle birlikte e, egzozumuzu tıkadık arkadaşlar. Bu arada mesaj geldi. Ne mesajı geldi acaba? Neyse aracımızı çalıştıracağız. Şimdi kontağı çevirdim. Bayağı bir zor çalıştı ya. Bakalım. Ee... Oh, bu ne olmuş? Ana paramparça olmuş. Evet, par- tam parçalanmamış ama e, gördüğünüz gibi şuradan bir delik olmuş arkadaşlar. <laughs> Herhalde egzoz çıkacak yer bulamadı. E, o da oradan çıkmış. Ne güzel olmuş bu ya. <laughs> Şimdi gaz verip bırakayım bakalım e, nasıl bir şey olacak birlikte görelim.
Evet arkadaşlar, şu anki prezervatifimizin, prezervatifimizin hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi o ateş gibi olmuş. Deliğimiz de kapanmış. Komple e, delik olan kısım herhalde yukarıya çıktı. E, şu an bize bir hareket çekiyor. <laughs> Neye benzedi bu bilmiyorum. Bakın. Aracımın egzozu tamamen tıkandı. E, yırtık olan kısım da başka bir yere gitmiş. Ve şurada bir ucu vardı bunun. <laughs> Neye benziyor lan bu? <laughs> Neyse. E, bunu da denemiş olduk arkadaşlar. Bu videomuzu da bu şekilde sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Yeni bir video tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.